Personel listemiz burada. Eksik bir şey kalmadı umarım.
Çalışanların kostümlerini bölümlerine göre farklı düşünelim.
Otelin diğer işleri ne durumda? Yani ne kadar vaktimiz var?
Aşağı yukarı her şey tamam gibi. Bu iş biraz acil.
Tamam. O zaman önce size taslak sunarız. Eğer anlaşırsak hemen üretime geçeriz.
Üretimde sorun olmaz çünkü çok kapasiteli atölyelerimiz var.
Biliyorum. Bu işimizi çok hızlandıracak. O zaman sizden haber bekliyoruz. Tanıştığımıza memnun olduk.
Ben de.
Çok iyi bir işbirliği olacak, göreceksiniz.
Ne iş ama?
Bu bir zincir, dikkatini çekerim.
Babam bayılacak bu habere.
Vallahi çok merak ettim.
Bu önemli bir konu. Yani sizinle konuşmadan işe gitmek istemedim. Ben evlenmeye karar verdim. Elif'le.
Ne?
Elif'e evlenme teklif ettim, o da kabul etti. Yani evleniyoruz. En kısa zamanda.
Bu nasıl bir şey ya? Bu ne acele oğlum, deli misin sen?
Hiç bu kadar aklım başımda olmamıştı.
Böyle bir şey olamaz.
Ama oluyor anne.
O kız bu evden içeri giremez.
Tamam. Ama o zaman ben de girmem.
Dur bakalım Ömer. Sen ne dediğinin farkında mısın? Yeni tanıdığın biri için aileni karşına mı alıyorsun?
Baba, onu seviyorum. Bunu anlaman lazım.
Mutluluğunu yakınlarını üzerek mi kuracaksın? Özellikle anneni.
Görmüyor musun Erol? Umurunda bile değiliz.
Böyle olmasını hiç istemezdim. Ama onu tanımıyorsunuz bile. Nasıl biri merak etmediniz. Benim sevgimin hiçbir önemi yok.
Var tabii, olmaz mı? Ama bir hata yapmak üzereysen seni uyarmak bizim vazifemiz. Ve hata yapıyorsun.
Neden? Elif yoksul olduğu için mi?
Allah aşkına bana yoksulluk edebiyatı yapma. Konu sadece bu olsa öpüp başıma koyacağım zaten. Görmüyorsun değil mi? Hiçbir şey görmüyorsun. Nasıl bu hale geldin Ömer?
Ne varmış halimde? Bana uygun gördükleriyle evlenseydim sen mutlu olacaktın, evet. Ama ben değil. Planlarınız bozuldu diye mi bu kadar kızdınız Handan Hanım?
Ömer kes artık. Annenle böyle konuşamazsın. Bu sen misin? Bu ne kabalık? Karşında annem var. Biz bu evliliğe rıza göstermiyoruz Ömer. Buna rağmen evlenmek istiyorsan sen bilirsin.
Tamam. Bu durumda evden ayrılmam gerekecek.
Bir dur Ömer ya. Ne bu acele?
Otelde yerimi ayırttım bile.
Bu akşam gidip eşyalarımı alıp yerleşeceğim.
Bak, bir kere de ben bir konuşayım bizimkilerle. Belki ikna ederim.
Sen bilirsin. Ama ben bu akşam gidiyorum. İstersen konuş. Bir faydası olacağını sanmıyorum.
Az inatçı değilsin sen de.
Bu inat değil. Ne yapacağız? Karşılıklı surat asıp oturacak mıyız?
Sen olmayınca evin tadı kaçacak ama.
Bütün gün birlikteyiz ya işte.
Yetmez.
Efendim? Evet, burada.
Alo. Oba at çiftliği mi? Sahibine haber verdiniz mi? Tamam, gelip bakarım. Tay meselesi. Geri yolladım. Adamla görüştüm biliyorsun. Para kabul etmiyor.
Ya neden?
Bilsem.
Dedim sana. Adam senin gizli hayranın belli.
Dalga geçme Ömer ya.
Ne bileyim öyle tay filan.
Tay hastalanmış. Tabii bir oraya bir buraya hayvan serseme döndü. Ben gidip bir bakayım. İçim rahat etmez şimdi.
Selam söyle.
Olur. <laughs> Hadi görüşürüz.
Çok üzüldüm. Ne olacak şimdi?
Konuşmanın böyle sonuçlanacağını ikimiz de biliyorduk Elif. Ben görevimi yaptım. Gittim söyledim.
Onlar herhangi iki insan değil Ömer. Annen ve baban. Evden ayrılacak kadar aranız bozulduysa...
Bu konuda ne kadar ciddi olduğumu anlasınlar Elif. Evi terk etmek sert gelebilir. Ama bazen insanları sarsmak gerekiyor.
Sonra üzülürsün diye endişeleniyorum.
Sen yanımda olduktan sonra ben her şeye katlanırım.
Beni hiçbir zaman kabul etmeyecekler.
Orası hiç belli olmaz.
Nerede kalacaksın peki?
Otelde yerimi ayırttım. Bu arada bir emlakçıyla görüştüm. Bizim için ev bakıyor. Ona hızlı olmasını söyledim. Yarın bize birkaç yer gösterebileceğini söyledi.
Hı hı.
Bundan böyle Ömer'i görmeyecek misiniz yani?
Bütün gün işte birlikteyiz Filiz. Nasıl görmeyeceğiz?
Anne sen?
O beni görmemeyi göze aldıysa.
Neden Elif'i tanımayı denemiyorsunuz?
Merak etme, onu çok iyi tanıyoruz.
Önyargılısın anne. Bence hiç tanımıyorsunuz. Eğer tanısaydınız...
Ben de annen gibi düşünüyorum. Kız bizim rızamız olmadığını bile bile Ömer'le evlenmeyi kabul etti.
Kızı boş ver, oğlumuz şaşkının biri.
Ömer bizi çok zor durumda bıraktı Filiz. Onun evliliğine karşı çıkan anne baba olarak çok sevimsiz görüneceğiz herkese.
Bunları hiç düşünmedi. Gelip danışmadı bile. Kararını verdi, kestirip attı.
Fikrinizi biliyordu çünkü.
Bizim için böyle bir evlilik olmayacak. Resmen gerçekleşse bile.
Yarınki sunumdan sonra üretime geçiyoruz baba. Büyük iş. Eğer beğenirlerse devamı gelebilir.
Çok iyi Filiz, aferin.
Kimin kızıyım ben?
Ömer nasıl?
İyi. Bildiğin gibi.
Nerede kalıyor? Kaldığı yerden memnun mu?
Anne kızmayacaksan anlatayım.
Tamam, kızmayacağım, anlat.
Bir otelde kalıyor. Evlenene kadar da orada kalacakmış. Bir taraftan ev bakıyorlar. Bak, kızdın işte.
Annene yüklenme. Son günlerde çok üzüldü.
Hepimiz üzüldük. Bakın, ona yardım edeceğim, bunu bilin. Benim kardeşim o. Yani böyle bir zamanda yalnız bırakamam. Bu yüzden bana kızmayın sakın. Olur mu?
Yok, kızmayız Filiz. Sen yanında ol tabii. Hiç değilse durumundan haberdar oluruz.
Anneciğim, ne olur üzme kendini artık. Ömer kocaman adam. Bırak, ne istiyorsa yapsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.